Bugün sizinle bir uygulama tanıyacağız. Aslında daha önce tanıtmıştım ama tamamen tanıtmadım. Yeni gelen bir new güncelleme var. Skins for Minecraft Edition'dan Most Legend diye bir şey geldi. Bunlar günde gelenler. Mesela burada Jeff the Killer'ın görünüşü var. Ben like'layayım. Ve işte burada da bir trollümüz var. Trollman. Bunlar günlük olarak her gün bir tane yeni yeni geliyor her gün. E, bugünküler de bunlarmış. Genç Herobrine'de var. İşte bu biraz güzel. Bunu da like'layayım. Burada da Notch Herobrine'ımız var. Bu zamanlı değil Herobrine Girl'da. Her neyse arkadaşlar. Birazcık daha gezelim. Ama bazen böyle internet bağlantısı koparsa çıkıp tekrar girin. Ya da telefonunuzu yeniden başlatın. Düzelir. Power Ranger. Ben bunun Mickey'sini görüyordum eskiden. Ondan sonra güzel skin skinler geliyor. Diğer değişli anlamayın da. Ve gördüğünüz gibi alttan benzeri yok. Ledger diye bir görünüşümüz var. Cool Guy in Suit var. Cool değil ama. Toxic Blue mu? Oh. İşte bu cool. Ama toxic diyor. Zehirli atık mavi. Gördüğünüz gibi az önce bir uyarı geldi. Future Zombie'ye de bakalım. Ender Steve'de. Bunu da like'ladım. Aa, YouTube'a girdi kendi kendine. Like. Bir de Ender Steve Lava Creeper'a bakalım. Bu da güzelmiş. Bunu da like'layalım ve bir videomuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Aileniz, arkadaşlarınıza bizim kanalımızı önermeyi